Ne yapıyorsunuz lan? He? He? Ne yapıyorsunuz? Var mı suyunuz? He? Ne oldu? Dur dur dökeyim bunu gayrı. Onu yeni atmışlar herhalde. Gel, gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Kimsin sen? Kardeşlerin var mı? Gel. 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 Tamam. Tamam gel. Gel bakalım gel. Karnımızı doyuralım gel. <laughs> Kene de var. Gel. Tamam geçti geçti. Bak bir su içelim ilk önce gel. Gel. Susadın mı? Gel gel bir su içelim de ondan sonra. Su içelim gel. Heh. Dur.
Ne olmuş?
Kene. Tamam tamam. Tamam. Bu şunu bir ilaçlayalım. Şu büyüklerini alayım da. Tamam kızım hadi. Rahatlatacağım seni.
Paşam şunu bir açar mısın sana zahmet?
Döküyor
Dök dök. Biraz daha. Dök biraz daha. Heh, tamam. Şunu alsana telefonu. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Böyle ama bunlar dökülmesi lazım. Tamam tamam geçti geçti. Tamam tamam tamam. Tamam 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 bebeğim tamam bak. Tamam geçti bak.
Ay yazık hele dolmuş.
Allah'ın belası. Tamam tamam. Tamam. Dur şimdi onlar bu tamam tamam geçti geçti geçti. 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 Gel tamam. Bir de yemek yiyelim. Gel lan. Canım ben. Gel. Tamam. Bak. Kavga yok. Kavga neymiş? Yok. Sıkıştırmayın çocuğu.
Aa.
Yok kavga yok. Biraz kalır.
Gel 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 gel.
Şimdi çok döküyoruz ki. Mesela bu yedi gidiyor. Öbürü yemeyene gelir.
Vallahi.
Biraz haşeri değil mi lan haşeri? Hayır. Şimdi o ilacın kokusuyla hepsi atar Allah izin verirse.